Üçüncü gündeyiz. Hazırlandık. Bugün birazcık daha relax gezeceğiz. Dün böyle kendimizi çok sıktık ve oradan oraya koşturduk gibi oldu ama bir alan, kocaman bir alan içerisinde tarihi yer ortak olduğu için bir günde bitirmemiz gerekiyordu orayı. Tekrar oraya dönemezdik. Ama bugün tekrar <laughs> oraya döneceğiz. Orada e, Mozart anıtı var. Bir tane yerli halk pazarı gibi bir şey var. De böyle rengarenk bir binaların olduğu. Onları da bir görmek istiyoruz. Bu sefer yine tramvay kullanacağız. Dün tramvay metro dönüşümlü kullandık. Kaç kere bindik ben sayamadım artık. İki günlük bilet aldığımız için iyi oldu yani öyle yapmamız. Kontrol falan biz hiç denk gelmedik hiçbir kontrole. Ama e, bence alınması gereken bir şey. İlla ki hani biz gelmedik ama gelebilirdik. Ya da gelebiliriz. Daha belli değil. Yarın Budapeşte'ye otobüsümüz var. Buradan Budapeşte'ye gideceğiz. Biz kaç kilometre?
on dört kilometre yürümüşüz.
on dört kilometre yürümüşüz.
Hatta bence fazla. Çünkü yirmi küsür adım falan. yirmi iki yakın bence adım attık. Ama saat on dokuz gösteriyor. Çünkü bir ara bir senkron problemi oldu. Neyse biz bayağı yürüdük yani. Ama hiç o kadar yürümüşüz gibi hissetmedim. Sen nasıl bilmiyorum ama.
Ben eve gelince hissettim ya.
Ya eve gelince öyle ama gezerken öyle değil. Yani
Gezerken öyle değildi. Arada bir benim sürekli belim, sırtım nene olduğum için.
<laughs> son günümüz. Şimdi gideceğimiz yerleri anlatmışsındır.
<laughs> Biraz bahsettim, saçma sapan oldu birazcık ama giderken gösteririm.
Ee, Mozart'ın müze şeyine gideceğiz.
Anıtına.
Anıtına. Orada sol anahtarlı bir bahçe varmış. Orayı çok merak ediyorum. Hemen Mozart'ın önünde. Sonra bir tane müze var. Ee, ücretsizmiş. iki üç katlı bir yermiş.
Aa, onu söylemeyi unuttum, evet.
Oraya gideceğiz. Oradan sonra da bu renkli binaların olduğu bir sanatçı varmış. İşte binaları boyamış falan. Öyle bir şeyler. Neyse oraya gideceğiz. Ondan sonra da azıcık daha yürür geliriz. Bugün yine aynı girişteyiz.
Çıkıyoruz. <laughs> Çıkıyoruz ve Buse yine atkı bağlıyor.
Artık bağlarken kriz geçiriyorum. Onun da artık atkısı var.
Dün aldığım atkı.
Bir yandan atkı aldı kendine.
Evet, o kadar yumuşacık ki çok hoşuma gitti.
Çok tatlış oldu.
Çıktık. Ee, normalde bugün marketler kapalı ama Türkler her yerde olduğu için Lider diye bir market var bize çok yakın.
Türkler. <laughs>
Ee, oradaki markete girdik. İki tane Nescafe aldık. İki gündür sıcak bir şey içemedik. Sürekli ya unutuyoruz ya bir şeyler oluyor, alamıyoruz falan. Çevremize de haritalardan baktık. İki tane işte Nescafe aldık. Ee, böyle. Her yerde köpek var. Herkes köpeğini bu saatte dolaştırmış sanırım. Şimdi tramvay bekliyoruz. Tramvayımız geliyor.
Gelmiyor. O yana gitti.
Gelmiyor mu? Gelmiyormuş. Viyana Müzesi'ne gideceğiz ilk başta. Google haritaları çevrim dışı olarak, yani çevrim dışı haritaları kullanıyoruz. Belirli bir alanı indirdiğimiz zaman internetimizin olduğu kısımda ve doğruladığımız zaman da harita indirilmiş oluyor aslında Google'a. Ve girip işte e, tren saatlerine bakabiliyoruz. Sanırım onlar internette ama arada bir ya internetimizi açıyoruz ya da benim telefonum rastgele e-Duram'a falan bağlanıyor.
Bir yerlerde çekiyor sanırım. Dün de olmuştu aynı şey. O şekilde bağlanıyoruz. Zaten Google'da aşağı indiğimiz kısımda tren, işte e, otobüs ya da metro, bütün seçeneklerin hepsi gözüküyor. E, seçenek olarak da sunuyor. İşte isimleri, hangi durakta ineceğimiz her şey gözüküyor. O şekilde kimseye sormadan da halledebiliyoruz. Ama ben ilk gün sormuştum. Hem aktivite olsun hem de e, emin olalım diye. Ay çok sessiz oldu bir anda, değil mi? Yanlış durakta bekliyormuşuz. Biraz ilerledik.
Aslında sen doğru durak olduğunu fark ettim.
Sonra doğru durakmış aslında. Sadece e, yanlış tramvaya bakıyormuşuz ismine. O yüzden o tramvaya geçmeyecekti hiç yani. <laughs> Boş boşuna bekleyecektik. Ve böyle magazin dergisi koymuşlar. Çok garibime gitti.
Gideceğimiz adam çok güzel yapmış ama.
Bizim gideceğimiz renkli binalar daha güzel gözüküyor, bakalım. Şimdi ikinci tramvayımıza bindik. Yön olarak farklıydı. Böyle bir yere geldik. Biz geldik mi gelmedik mi hatırlamıyoruz. Önünden geçtik mi diye. Ama böyle kocaman bir meydana gelmedik. İndik tramvaydan. İkinci tramvayımızdan biraz daha yürüyoruz. Şu önümüzde Wien Museum gözüküyor. Muhtemelen orası. Dur çocuğum, baban stop diyor. Biz geldik içeri. Şurada e, montlarımızı teslim ettiğimiz bir yer var. Gerekli değilmiş ama içeride fotoğraf falan çekinirsek diye montlarımızı verdik. Böyle şey verdiler. Saçma sapan bir şey verdiler işte, bilmiyorum. Giriyoruz şimdi içeriye. İngilizce konuşan birilerinin arkasına takıldık. Ee, buraya üst kata çıktılar. Bir şey biliyorlar diye ben biz de geldik de en üst kata çıkmışız. Aşağısı böyle gözüküyor. Üstten alta doğru gideceğiz. Mantıklı geldi. Şu merdivenlerden devam ediyoruz. Bakalım bizi ne karşılayacak. Burada neresi daha sıcak, neresi daha yeşil, neresi daha soğuk haritası var. Çocuk bakıyor şu anda. İngilizceye benzeyen bazı kelimelerini anlayabiliyorum ama hepsini değil tabii ki. Buse burada bir şeyler alıyor. <laughs> Buse gördüğü her yerde broşür alıyor. <laughs> İyi oluyor bu arada. Şimdi çözdük. Ee, bunlar daha doğrusu Buse çözmüş. Ben başka yere baktığım için çözmem zaman aldı. Burada şey haritası var işte. Burada gösterdiğim haritanın aynısını burada insanlara e, yazıp asmak için yer koymuşlar. <laughs> Gördün mü? <laughs> Near my boyfriend. Biz buralar açılmıyor sanıyorduk. Sonra <laughs> güvenlik geziyordu. Şimdi video çekiliyor mu onu da bilmediğimiz için e, sorayım dedim. Açabilirsiniz. Hepsi açılıyor dedim. Ay korkunç. <laughs> Şey vardı biliyor musun? Tarçın ve arkadaşları, Gülçin, Nurçin ve <laughs> onlara benziyor.
Seccade bulduk burada. Karadeniz mi? Ahmet Özhan bir tanem. Şimdi buradan e, geçerken kapı otomatik açılıyor. Bir yerden sensör var. Bilmiyorum nereden olduğunu ama. Evet. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben Google yorumlarda okumuştum ama e, hatırlayamadım bir an. Biz en üst kattan geldiğimiz için e, günümüzden yani geçmişe doğru gitmiş olduk. Ama ilk kattan çıksaydık geçmişten günümüze doğru gidiyor olacaktık. E, buradan da aşağı katta neler olduğu gözüküyor. Eski şeyler oradan başlıyor. Bu amca aşağıda bir yerlere bakıyor. Bakalım nereye bakıyorsun? Hiçbir yere bakmıyor musun? Sansür. Burası da montlarımızı aldığımız alanın üstten görünüşü. Böyle. Böyle cam mekanlı bir yer yapmışlar. Bir şeyler dinliyorlar. Bana tuhaf tuhaf bakıyorlar. Çok tatlılar. Şimdi kulaklık var. Kulaklığı taktığımız zaman da burada ortamın sesleriyle bir şeyler çıkıyor. Bunlar ne? Buse beni duymuyor şu an sanırım.
Aşağıya baktım, dedim ki sen dedim nereye bakıyorsun bakalım dedim. Meğersem e, balık gibi bir şey yakalıyormuş elindeki şeyle. Günahını almışız. <laughs> Burada bir şey var, böyle aktivite dolu bir müze yapmışlar. Ve ücretsiz olması da çok iyi oldu bizim gibi öğrenci insanlar için. Bunları hareket ettiriyorsunuz ve burada hareket ediyor. Mesela bu benim elim parmağım. Bunlar da benim elim parmağım. Böyle. Ee, hoş geldiniz diyor. Biz girmemiz gereken yerden çıktık şu anda. Çok <laughs> saçmalık oldu. Ya ben bazen insanların arkasına takılıyorum. Özellikle İngilizce konuşanların. Ee, daha doğrusu iki dil konuşan insanların genellikle arkasında dolanıyorum ki ee, bir şeyler biliyorlar ve belli ki diye. Bunlar şak diye yukarı üçüncü, dördüncü kata çıkınca biz de oraya çık kadar çıkmışken en aşağı kadar inmeyelim diye düşündük. Yukarıdan başlarız diye ama gelecekten günümüze gelmiş gibi olduk. Yapacak bir şey yok. Buse'yi arıyorum her gün her yerde. <laughs> Bir yere takılıp gidiyor. Bakalım nereye takılmış şimdi.
Broşür alıyor yine galiba. Broşür mü alıyorsun yine?
Evet. Sana sen de al.
<laughs> Buse her yerde her şeyi düşürüyor. Beş kere falan telefonunu düşürmüş olabilir şu güne kadar. Burada bir sürü broşür vardı. Biz bunlara bakıyorduk. Arkasında e, linkleri falan, şeyleri, Q R kodları falan vardı. E, ben başka bir yerde sandım ama buradaymış. Hatta biz dördüncü kata, üçüncü kata çıktığımızda üstte bir kısım daha vardı. Biletle giriş gibi bir şey yazıyordu. Buradaki yazan şeyler o katlarla alakalıymış. Ücretsiz bir e, müze ama buradan insanlar para atıp destek olabiliyormuş. Burada da başka broşürler var. Muhtemelen buralarda farklı yerlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Tam zamanında gelmişiz. Tam biz çıkarken e, girişte sıra vardı.
Sıra vardı.
Bayağı içeride, hatta içeride dışarı, ah, sıradaki insanları almıyorlardı bile. O yüzden e, tam zamanda gelmiş. Biz e, Mozart anıtının olduğu yere gidiyoruz. Yine tramvaya bindik. Mozart anıtının olduğu yere gidiyoruz. Bu sefer tramvayın en önüne bindik herhalde, değil mi? Kaçırıyorduk az daha, bulmuşken binelim dedik. Çok bir durak değil, üç dört durak falan gideceğiz yine. Şimdi son yarım saat, bir saatte çok garip şeyler yaşadık. <laughs> İlk başta şurada bir tane yemek yeri var. Biz gittik, ilk fiyatlara bakıyorduk. Karnımız çok acıkmıştı, dedik bir bakalım ne var ne yok falan, fiyatlara bakalım diye. İngilizce sorduk falan, sonra bir tane yanından bir adam çıktı, dedi ki siz Türk müsünüz? <laughs> Konuşmaya başladık adamla. İşte şuyu ünlü, buyu ünlü, biz dedik biz biliyoruz zaten, araştırdık ettik ama bilmediğimiz şeyler de söyledi tabii ki. Önümüzde görünen cadde bir şey, işte bir şey ring, bir şey ring diye geçiyormuş buradaki tramvay duraklarının adı. Ring de hani yüzük demek, yani bir yuvarlağın içerisindeymiş aslında. Yüzüğe benzetildiği için öyle söyleniyormuş ve bu bilgi benim çok tuhafıma gitti. Şurada anıtın önünde, burada insanlar buradan fotoğraf çekiyor. Tam anıtın önünde <laughs> bir tane kadınla adam vardı. Ee, işte adam böyle kollarını kaldırıyor, bir şey anlatıyor falan. Ben Buse'ye dedim ki biz de tam şuradayız. Biz buradayız. Adamla kadın T burada. Ama sesleri geliyor ama Türkçe konuşup konuşmadığı anlaşılmıyor yani. Oradan anlamadım, onu demek istiyorum. Sonra dedim ki Buse'ye gel dedim, bunlar kesin Türk dedim. <laughs> Sonra gittik. Adam da e, video falan çekiyormuş sanırım. Benim dedi hesabım bu, beni takip edin dedi. Sonra işte konuştuk, ettik. Biri sanat tarihçisiymiş eşi. Kendisi de inşaat mühendisiymiş. Kızını Erasmus'a göndermiş. Kesinlikle Erasmus'a gittin falan dedi. Bu dediğim yüzük şeklinde olan kısım da buradan başlıyor. Ama nasıl ses çıkardım ya. Buse ve esprilerinden sonra Adam gerçekten bak görüyor musun gözleri gözleri kan çanağına döndü senin esprinden sonra. Ay çok korkunç gözüktü yaklaştırınca. Buraya geldiğimizi iddia ediyor Buse ama ben o kadar çok yer gezdik. Ben işte Türkçem bile gitti yani artık. Geldik diyor ama
Geldik geldik. Vallahi bu sefer G P S'im doğru. Hep sen mi doğru olacak?
Buse genellikle e, eve, ev yolunda sürekli buradan gideceğiz, sağdan gideceğiz diyor. Ben de bütün kulağımı gözümü açmış gibi böyle hayır diyorum soldan gideceğiz.
Ben hala öğrenemedim evin yolunu.
<laughs> Buraya ne zaman geldik ben? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum ya.
Geldik, anlayacaksın buraya geldiğimizi. Aa, biz buraya gelmedik ki. Geldik.
Şimdi bakacağız.
Vallahi geldik. Hatırlayacaksın şimdi.
Bu, bunlar niye böyle kıyafetler giymişler?
Ben seni yönlendireceğim.
Çok değişik gözüküyorlar.
Onlar bilet satıcısı galiba. Nasıl bak orada hediyeli, evet.
Aa, opera binası burası.
Hediyelik eşyacısı altında.
Tamam, burası opera binası. Hediyelik eşyacının olduğu yer. Şimdi biz iki euroya kahve içmeye bu aşağı ineceğiz. Bulduk. Bazenleri harita kullanmıyoruz. Ee, ve diyoruz ki gidelim kendimiz keşfedelim. Ve kaybolmuyoruz da garip bir şekilde. Sanki biraz benle alakalı bu konu ama bu, <laughs> bu senin inanılmaz bir konum becerisi var.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ben Eylül nereye giderse sorgulamadan onu takip etmeye and içtim. Çünkü ben zaten kaybolacağım.
İki tane cappuccino aldık. iki euro, iki euro. Sonra böyle bir şey yaşandı. Biz normalde böyle bir şey beklemiyorduk.
Yapmayacaktık, evet.
Bir tane tatlı alacaktık. Hatta almayacaktık bile. Sonra e, dedi ki
Ama ben sana dedim. Bir tane
evet ben ama çok garip geldi. Çünkü tabelada iki, iki artı bir gibi bir şey yazıyordu ama iki alana biri ücretsiz olur diye düşündüm. Meğersem iki tane alınca bir tanesi ücretsiz oluyormuş. Biz de şu ikisini aldık ve bu ücretsiz olana denk geldi. Ne kadar verdik biz bu arada? dört doksan.
dört doksan.
dört doksan, dört doksan mı verdik?
Geç.
Ee, bu sayede de bu tatlıların hepsi ikiye bölmüş olduk bu şekilde. Ve kahvem ve bu üç yarım tatlı beş euroya gelmiş oldu. Şimdi tatlılarımızı yedik. Ee, tam metroya gitmeye çalışıyoruz.
Kahvemizi içtik.
Bu rengarenk evin olduğu yere gitmeye çalışacağız da. Ee, Hund, evet kesin söyleyemiyoruz bu arada.
Hundertwasser House mu ne öyle bir şey adı.
Hunder, evet söyleyemiyoruz. Orada inmedik dün herhalde değil mi?
Böyle bir yer. Bayağı iniyoruz.
Ve şey, arkadaki dayı dikkatimi dağıttı.
<laughs>
Şimdi bunlar her şeyi ekmekli böyle şey bagel değil de neydi onun adı?
Berlin.
Berliner. Berliner gibi bir şey. İçinde çok güzel böyle şekerli marmelat.
Marmelat. Burada her şeye marmelat katıyorlar.
Evet, her şeye marmelat koyuyorlar ya. Yok kayısı marmelatı, yok e, şeftali marmelatı, ondan sonra bir şey marmelatı. Çikolatalı görüyorsun ama çikolatalı değil. Bu diyor ki marmelatlı. Lan nasıl marmelatlı?
Marmelat. İşte iki alanı bir bedava. Biz onu bir alanı bir bedava anladık. <laughs> Ondan sonra bir alanı
<laughs>
Gördün mü? Yanına bir bedava diyordu. Onu hani öyle zannettik.
Ben burayı koymayayım, boş ver, olur mu? Çünkü ben bunu anlattım. Ben bunu tatlıları çekerken anlattım. Boş verin. <laughs> Biz yine metro ile gideceğiz sandık. Meğersem tramvayla gidecekmişiz. Dün daha çok her şeye hakimdik. Bugün birazcık mal olduk yani.
Ama bugün onun da gelmesine dört dakika var.
Opera Ring. Opera Ring'den bineceğiz. Stefan'a gidiyor.
Ama bir numara.
İki tane turist gördüm. Biz e, şey, tramvayı beklerken onlar da birilerine şuraya nasıl gidebiliriz? Buradan mı bineceğiz yoksa karşıdan mı diye soruyorlardı. Ben de her yerde illa İngilizcemi geliştireceğim ya. O yüzden hemen atladım, yanlarına gittim. Nereye gitmek istiyorsunuz falan dedim. Sonra gösterdi. Onlar da bilmiyordum. Google haritalardan e, bakıldığını bilmiyorlar sandım. Dedim ki Google haritalar diye bir uygulama var. Oradan hangi tramvay nereye gidiyor? Otobüs mü, metro mu hepsi gözüküyor dedim. Evet dedi, yetmiş bir ile gideceğiz ama karşıdan mı buradan mı bilemedik dedi. Sonra ben kendi telefondan girdim. O sırada ama tramvay bekliyoruz yani. Unutursak hangi tramvay olduğunu ya da kaçırırsak gitti yani. Sonra dedim ki kendi haritalarımdan bakıp dedim karşıdan oluyormuş sanırım diye. Ve onlar gittiler. Umarım yanlış bilgi vermemişimdir. Biraz sonra küfür yiyebilirim belki. Biz şu an gitmediğimiz bir yere gittiğimiz için yeni yeni yerler görüyoruz ve burada e, yanımızda hemen bir kanal var. O kanal da Bratislava ve Viyana arasında gidip geliyormuş sanırım. Öyle yazıyor. Yani
Sanırsak Bratislava'ya gitmek için bu kanalın üzerinden tekneyle gidiyorsun. Ya feribotumsu gibi bir şey aslında.
aynen feribot gibi bir şey. Şehir dışına doğru yaklaşıyoruz gibi bir e, hava hissettik biz. Binalar daha değişik olmaya ve tarihi görüntüler daha da azalmaya başladı. Burada Adagio Apart Otel gördük.
Köye mi geldik giderken?
Buranın tam karşısında bir tane hediyelikçiye geldik ama hediyelikçi için biraz fazla e, güzel ve şatafatlı geldi gözümüze. Çekmek istedim. Muhtemelen yine pasaj gibi bir yer ama içerisi çok tatlış. Şimdi bir tane çocuk buradan e, iki euro attı ve bir şey aldı. Ben de sordum bu ne dedim. Çünkü ya yazıyor burada da sormak istedim açıkçası gerçekten. Sonra dedi ki bunu aldığınız zaman dedi sadece koleksiyon için dedi. Mesela ben Paris'ten almıştım dedi.
Biz odaya geldik. Biraz zaman oldu. Zaten saçım başım dağılmış. Karamel kokuyor bence. Bence. Aşırı şekerli. Yani kahveyle güzel gidebilir. Böyle pofidik pofidik gibi. Hani puding yaparsın. Yaparsın. Dibinde kalır. Tencereyi parmağınla alır yersin.
Hı hı.
<clears throat> Onun gibi bir tadı var.
Onun kahveli versiyonu gibi bir şey mi?
Onun kahveli versiyonu, evet. Tadı kahve gibi. Kokusu karamel gibi. Tadı kahve gibi. Ve üstünde de pastacı kreması olduğunu düşünün. Hafif böyle vanilyayla kakaolu pastacı kreması karışmış gibi. Yemin ediyorum aynısı. Bak bir gün <laughs> tadına bak, anlayacaksın.
Bak şimdi bunu.